Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Çağlar Boyu Savaş The Wars oynuyoruz. Arkadaşlar bunda bayağı bir çağ var. Ve yanımda Muhammed var. Gel Muhammed.
Evet arkadaşlar, ben de geldim size sürpriz hazırlamak için, söylemedim burada olduğumu.
Yanımızda Muhammed de var arkadaşlar. Selam ver istersen ama arkadaşlar.
Merhaba. Videomuza şimdi başlayalım. Çağlar Boyu Savaş. Biz bunu bayağı oynamıştık. Arkadaşlar bu diğer Çağlar Boyu Savaş 2 var ya. İşte ondan bayağı çok çağlar var.
Agof var mı diyorsun?
Evet.
Agof var arkadaşlar. 2 çok ama bunda daha ayrıntılı bir şekilde çağlar var.
Evet.
Biz hemen isterseniz
Zorluk 9 diyor. Biz zorluk 1 yapalım ya.
Aynen.
Sonra yeniyoruz.
Evet.
Yeniliyoruz.
Burada tuşları anlatıyor. Bizim evimiz var. Canımız, can bağımız var. Düşmanın can bağı var ve düşman evi var. Burada bizim çağ, şu kürede bizim çağ da var için.
Evet ama bu zor oluyor. Diğeri böyle toku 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 hemen hemen oluyordu böyle.
Evet arkadaşlar.
Ama böyle değil.
Şimdi biz şimdi arkadaşlar isterseniz videomuza başlayalım.
Çağlar Boyu Savaş 1 var. 2 var, 3 var. Bu arada arkadaşlar bize bizim süper tank oyunumuz var.
Arkadaşlar
İsterseniz onda da video çekebiliriz.
Birçok oyunumuz var. Arkadaşlar adamları tanıtayım. Düşman geliyorlar. Sopalı adam, taş atan adam, mızrak adam ve T-Rex'li adam. Bir sopalı adam yollayacağız bakalım.
Bakın şuna değişik bir şey oluyor bak bu.
2-2.
Böyle zıplıyor, bunun götü gözüküyor.
Evet ya, garip oluyor biraz. Ben abartma.
Yani çok para harcamayalım. Yoksa yeniliriz. Bak böyle normal normal normal.
Ona dinozor yollayalım.
<laughs> Öyle adamı yeneriz.
Aynen. Ama şimdi
Şöyle normal oynayacaksın. Böyle ayı gibi dinozor olamayacak.
Hadi Muhammed sen sadece izleyeceksin, ben konuşacağım, tamam mı?
Tamam.
Ha, sen gel buraya.
Tamam geldim.
Oo bak bak bak. T-Rex adam var.
Sopalar bunları yer ki. Yer bunları yer yer. Çiğ çiğ sağlıklı tavuk. Bunlar yerler.
Taş devi çağındayız arkadaşlar şu an.
Evet bunda bayağı çağlar var. O, yani kaç çağ var ben bilmiyorum. Robot çağında bunu 3 tane askeri çağ var.
Evet 3 tane 3 tane.
Bir tanesi birinci çağdaki, bir tanesi ikinci, bir tanesi de şimdiki.
Evet. Şimdi dinozordan dinozor gübre, taş mı ne gübre bir şey atıyor dinozor. Oy.
Zıplıyor bakın zıplıyor.
Yiyeceğiz şimdi dinozor. Dinozor yiyecekler.
Ama işte öldürecek şimdi. Kalelerinde canlarını götürecek. Bak ne oldu şimdi, onun paraları bitti.
Evet öldüreceğiz işte.
Hiç para da kazanamıyorlar şimdi.
Evet onlar bilgisayar kontrol ediyor onu.
Ya onun burada sınıf parası var.
Muhammed senin dediğin aklına baksana, adam nasıl oynuyor.
Sonra
Adamın harbiden götü gözüküyor baksana. Oha be.
adam da dinozor yolladı.
Ulan var ya arkadaşlar.
Bizim 280 bin lira. Oha diyor.
Arkadaşlar. Var bu adam var ya arkadaşlar, size bu adamın en sevmediğim özelliği ne biliyor musun? Bilgisayarın kopya çekiyor. Biz ne yollasak o da onu yolluyor ki. Biz o hep oynarken öyle oluyor. Vallahi siz de beğeneceksiniz. Allah gel dinozor gel, öldürecek adam bizi.
Ono iki tane.
Ana bittik.
Mızrak, iki tane mızraklı yollayayım.
Biraz mızraklı alacağız çünkü adam bizi bitiriyorlar.
Mızrak öldürüyor. Oha, bu dinozor anlamı kalmadı ki. Canını bitirdiler.
Neyse biz halledeceğiz şimdi ya. Gel lan buraya.
Senin tüm şeylerini öldüreceğiz. Öldür. Bu bayağı güzel öldürüyor. Bak, önüne gelen tüm şeyleri öldürüyor. Ama böyle ayı gibi yollamayın. Böyle yavaş yavaş sakin sakin yollayalım. Zaten bak şu an bizim askerlerimiz var.
Aynen. Arkadaşlar burada size oyunu kötü bir yandan anlatacağım. Çok zor çağ atlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hatta azıcık oldu.
Evet, şu ana kadar çağ boyu savaş gitti. Şu ana kadar bir çağ atlamıştık bile.
Evet. Zor, zor zor çağ atlıyorsunuz. Öyle video bayağı uzun olacak çünkü bir de çok fazla çağ var. Ben hepsini göstermeye çalışacağım. Lan adamı yeneceğiz lan.
Şimdi ben size ayı gibi yollamayacağım.
<laughs> Aynen Muhammed haklı söylüyor. Oyunun bu anlamı kaldı.
Adamın 104 canı var ya. Şimdi
Yüzüne at taş, yüzüne at. Bak yüzüne attı adam.
o yine yüzünü attı.
Oo.
Oha, taş attı yere.
Oo.
609.
Sapır adam yolluyor. <laughs> Muhammed haklıymış. Arkadaşlar burada çağ ne kadar çağ atladıkça geçiyorsunuz arkadaşlar. Evinizin canı yükseliyor çünkü sağlamlaşıyor. Şu an taşlarınızdan canı az.
Burada arkadaşlar biz nasıl mesela Musa animasyon çekti, Minecraft çekti, ben Hungi Sağlık çektim, oyuncak videoları çektik.
Allah yolla yolla.
Yani tek bu videoyu çekmedik bize. Hep değişik değişik çekiyoruz. Hep aynı değil.
Aynen.
Bazı kişiler hep aynı video çekiyor. Ne bileyim hep Hungi Sağlık çeken var, hep oyuncak videosu çeken var. Yani biz hepsinden az az çekiyoruz.
Evet. Çünkü onlar Muhammed çünkü onlar mesela onlar çünkü farklı kanal. Onlar çünkü ben bunu yapacağım demiş. Mesela benim bildiğim bayağı kanallar var böyle. Sadece silah oyuncakları çekiyorlar. Çünkü silah oyuncakları videoları çekiyorlar. Çünkü videonun kanalın adını ne, kanalın adını ne biliyor musunuz?
Ne?
Oyuncak tüfekler. Yani adına göre belirliyorlar ne yapacaklarını. Biz ama öyle değil.
Evet.
Lan adam hepsini bizi öldürecek lan. Yavaş şunu. Neyse biz konuşmayalım, oyuna odaklanalım.
Bu arada arkadaşlar oyuncak videoları çekmiştik ya. İşte bizde bayağı yeni gelen oyuncaklar da var. İstiyorsanız onları da gösteririz bir videoda.
Evet, oo bak ne olmadı adam.
Olsun Musa.
Var ya bu T-Rex'in avcısı ha.
Musa roket mi yolladı adam oha diyorsun. Tabii ki biz de yolluyoruz. Ne olmuş ki?
Evet.
Dinozor mu yolladı adam?
Ne bileyim biraz şaşırdım ya. 3 tane alayım da üstünlük sağlayalım ya.
Roket mi yolladı? Dünyadaki tüm insanlar mı yolladı?
Hadi oyuna odaklanalım ben.
Daha videoda gösterdiğimiz atom bombası. Bak burası sürtüyor. Ben bu lastiğini çıkardım. Neyse.
Yok.
Atom bombası. Tamam, artık oraya geçmeye başlayalım. 674 paramız var. Hızlı olsun ya, böyle yavaş olmasın.
Yok be. Vay ya, tüfekli çağlar geçince hızlı yapınca arkadaşlar acayip kıyamet kopuyor. Ulan adam. Ulan.
Bakın arkadaşlar size bir tane şey göstereyim. Bakın yeni oyuncaklar geldi kanıtı.
Görmüyor ki.
Sesten anlıyorlar bak. Mesela şu an ses çıkarıyor oyuncak. Biliyor musun sesi? Çek kulaklığı. Lambo.
Arkadaşlar kardeşim oyuncak göstermeye çalışıyor ama biz şu an ekran görüntüsündeyiz ve Mavi bunun farkında bile değil galiba, bilmiyorum.
Farklı seste anlarsın. Mesela bu arabadan Lamborghini.
Oyuncak videolarında arkadaşlar hepsini gösterecek karnediyemizin.
Evet.
Hepsini göstereceğiz.
Bitmiyor.
Muhammed şimdi oyuna odaklanalım hadi. Bak sen hiç oyuna odaklanmıyorsun.
Bir tane de biraz suyunu bu.
Ver bakayım oyuncağını.
Şimdi ha, tamam. Bak.
Açığa atacak arkadaşlar. Odi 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 yolla yolla.
Tamam, sen git bakayım bak. Dandini dandini.
Dandi dandi ne? <laughs>
Şarkı söyleyeceğim.
Şarkı söyleme, videoya odaklanın.
Bak bunların hepsi dinozor yerine yapıldı. Bak adam dinozor.
Oha be. Ulan abarttınız siz de ya.
Ölecek zaten dinozor.
Biz acıyoruz, siz çok kötü kalplisiniz. Allah.
Silah takalım biz.
Aynen öyle. Muhammed Çiçek haklı. En güçlü silah takıyor.
Aa. Taktın mı en güçlüsünü?
Yok, en güçlü takmadım. Ondan B6 seviyesini taktım.
Tamam. Bu para 500 olunca onda.
Oo, atla seviye. Artık
Sizin işinizi bitireceğiz.
evet. Arkadaşlar bu çağ antik çağ. Spartalıların olduğu çağ yani ama burada Sparta yok. Neden Sparta yok lan? Neyse.
Bundan neden yolladı? Adam 2-3 tane adam yolladı. Tam dinozor yollasa bir şey demem de adam 2-3 tane şey yolladı.
Olsun yine de öldü. Bakın.
Bu arada sen silah aldın ya, onu satsan parası hesabını yapar.
Aynen. Bunu satalım o zaman. Daha güçlü silahı sattığımıza göre.
Aa, 400 lira koy. Neyse 400 lira alalım yoksa paramız kalmaz.
Yok yok. Yok yok arkadaşlar.
Asker yollayamayız.
Yok, ben ne yapacağım gayet iyi biliyorum bak. En güçlü silah almaya çalışacağım.
<gasps> Oo, çok at yolladın. Hız yapın bak. Atta böyle hız yapınca çok güzel bir şey oluyor.
Evet, at ok atıyor bir de böyle. Çok fena. Şimdi biz konuşmayalım arkadaşlar. Başınıza şişirmişizdir. O zaman videoya geçiyoruz. Mesajlar geliyor. Arkadaşlar yabancı kişilerden mesaj geliyor ama ben annemin telefonunda oynuyorum. O yüzden değişik mesajlar gelebilir. Ne yapacağız şimdi?
300 lira bir tane asker yolladı. <gasps> Oo, bu çok para harcıyor ama 150 lira.
Ne olsun. Bunları öldürecek ya, para biriktireceğiz. Aa, eve vuruyor. Evet, evime dokunmayın lan.
112 799.
Ben şimdi birazdan para çok fena olacak. Hadi hadi hadi. Şimdi ben düşüneceğim bak. Şu en güçlüsünde ya. O ne öyle, topçu mu ne, alarm makinesi mi ne, bir şey o ama. Anlamadım ya. Aha. Ay be. Hadi bakalım.
Tıkalım bu. Tıkalım bu.
Şarkıya bak ya resmen. Geberteceğiz lan şimdi sizi. Şu Zeus ne dolsun. Aa, bir tane daha yolladı ya.
Aa, ama bu gelecek. Biz ne yaparız?
Evet. Hemen.
Aa, bak geldi tekrar.
O bam. Evet, geçtik. Şimdi artık bunu alabiliriz. Bak şöyle.
Aldım.
Bu ne acaba ya? Alevli ok atıyor galiba. Neyse.
Bu hani boş yapalım dedim.
Oha. Şu Romalı hiç öldürmedik şöyle.
Okçu yollayalım bak. Şimdi sen gebereceksin. Yanan ok atıyormuş.
Oo. Tek attı.
Oo, zaten az canı kalmıştı. O bir çok büyük bir sorunumuz var.
Neyse neyse, o kadar öldür onu ya. Sen de oğlum mu?
At da vuruyor ya, fark ettin mi? Tekme atıyor. Haydi bakalım. Oo, bayağı olmuş ya video.
Hı hı. Bence biz bunu şu an bir 50 dakika yapalım.
Aynen arkadaşlar, biz bayağı yapacağız gibi gözüküyor. Çünkü çay çok yavaş atlayacağız. Vallahi bir saat olur bu.
Evet ya.
Telefonun şarjı da biter. <laughs>
51 sadece.
Yani o kadar şarj Bak bak bak, şimdi biz kostüm yapacağız ve bu arbaletin yaylı tüfeği nasıl vurduğunu gözlemleyeceğiz.
Ben 60 falan zannediyordum.
Hadi bakalım tıp.
İki atı öldürecekti. Ay dur, ben ateş edemedim. Bari neden para harcıyorum? Bu gelecekti, onu yapardık.
Aynen. <laughs> Neyse biz de bize o çok iyi. Ben ne yaptım ya? At gelince yapsaydık bari. Zeus gelsene. Gel lan bari.